Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni bir dizimiz olan Bir Gece Masalı dizisinden şahane görüntüler gelmiş oldu. Herkesin çok sevdiği ve merak içinde beklediği Burak Deniz ve muhteşem Su Burcu Yazgı Coşkun'dan oldukça güzel kareler, birbirine yakışan görüntüler gelmeye devam etmekte. Sizler için dizimizden kamera arkası çok eğlenceli görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz ve paylaşımlarımız birbirinin ardıca geliyor. Her bölüm birbirinden daha da etkileyici, şaşırtıcı ve akılları baştan alacak kadar muhteşem bir dizi. Evet arkadaşlar, yeni bölümüyle ekranlara gelecek ve fragmanları izliyorsunuz. Sizler için fragmanları paylaşıyoruz ve umarım gelecek bölümde de yine harikalar yaratacaklar ve muhteşem görüntüler ekranlara gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, sizler için Can Feza ve Mahir'den aşk kokan görüntüleri bu bölümde de izlemeye devam edeceksiniz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik bizden